Merhaba koyun tutkunları. Bugün koyun çiftliği kurmak isteyenler için hazırladığımız en etkili ve pratik ipuçlarını paylaşacağız. Eğer siz de koyunculukta karınızı artırmak, en verimli koyun ırkını seçmek ve çiftlik yönetiminde uzmanlaşmak istiyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Bölüm 1. Koyun türü seçimi. Koyun çiftliğinde başarının ilk adımı doğru koyun türü seçimidir. Örneğin, sakız koyunu yüksek süt verimi ve doğurganlığıyla çiftçilerin en çok tercih ettiği türlerden biridir. Eğer süt ve kuzu üretiminden gelir elde etmek istiyorsanız sakız koyunu gibi verimli bir tür seçmelisiniz. Ayrıca merinos koyunu gibi hem et hem yapağı üretimi sağlayan türler de iyi bir tercihtir. Bölüm 2. Barınak ve bakım. Bir diğer kritik konu ise koyun barınağıdır. Sağlıklı ve verimli bir sürü için barınağın havalandırması iyi, zemininin kuru ve temiz olması gerekir. Ayrıca barınakta kışlık yem depolama alanı bulundurmalısınız. Koyunların ihtiyaçlarına göre düzenli temizlik ve parazit kontrolleri yapılmalıdır. Unutmayın, koyunların strese girmemesi için barınakta kalabalık olmamasına özen gösterin. Çünkü stres hem süt hem de kuzulama oranlarını düşürür. Bölüm 3. Yem ve beslenme. Koyunlarınızın sağlıklı büyümesi ve verimli olması için doğru beslenme programı şarttır. Özellikle süt verimini artırmak için protein açısından zengin yemler tercih edin. Kış aylarında kuru ot ve saman, yazın ise taze otlak kullanımı önemlidir. Ayrıca mineral takviyesi koyunların üreme oranını artırabilir. Yem maliyetlerini azaltmak istiyorsanız kendi yem üretiminizi yapmayı düşünebilirsiniz. Bu sayede hem daha ekonomik bir çözüm elde eder hem de koyunlarınıza ne yedirdiğinizden emin olabilirsiniz. Bölüm 4. Koyun çiftliği karlılığı. Son olarak çiftliğinizin karını artırmak için stratejik adımlar atmalısınız. Örneğin, doğan kuzuların bir kısmını damızlık olarak ayırabilir ve satış fiyatlarını yükseltebilirsiniz. Ayrıca organik koyun ürünleri üreterek pazarda farklı olabilirsiniz. Başka bir öneri ise küçük bir peynir üretim tesisi kurmaktır. Kendi peynir veya yoğurt markanızla koyunculukta kazancınızı çeşitlendirebilirsiniz. Bugün sizlerle koyun çiftliği için altın ipuçları paylaştık. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa videomuzu beğenmeyi ve daha fazla ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hayırlı günler.